Değerli Müslüman kardeşlerim, bu haftaki konumuz İslam'daki düğün anlayışı ve günümüzün Müslümanların yaptıkları düğünler. Sünnetullah gereği insanlar evliliğe adım atmak için kız isterler, aileler tanışır, akraba olurlar, düğünler yapılır, yuvalar kurulur. Dedelerimiz, babalarımız böyle yaptı, bizler böyle yaptık, nesillerimize de aynı işleri yapıyoruz. Ancak öyle hazin bir ortam görüyoruz ki gün geçtikçe insanlar kendi kültürlerini, değerlerini kaybediyorlar. İslam'ın öngördüğü anlayış, kapitalizmin öngördüğü anlayışa mahkum olmakta. İslam'ın değer verdiği gelenekler, ananeler, şeytanın öngördüğü değerlere mahkum olmakta, yok olmakta. Allah rızası için gider kız tarafına, Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle kızı isteriz. Düğüne gelince şeytan ne dediyse onun istediği ölçülerde bir düğün yaparız. Ondan sonra deriz ki Allah'ım bu yuvaya mutluluk ver. Düğünlerimize baktığımızda kültürlerimizin dışında öyle gelenekler, kurallar yerleşmiş ki bir yuvayı yıkmak için ne kadar masraf varsa hepsini düğünlerde yapıyorlar. Gençlerimiz bu sefer düğün masrafları zordur diye evlenemiyorlar, zina tuzağına düşüyorlar. Bir düğün ki sadece gösteriş için binlerce lira vereceksin, yüz binlerce lira vereceksin. Yuva kurdum derken aslında yuvanın dibine dinamit koymuş olacaksın. Gençlerimiz evleniyorlar, 5 ay sonra boşanıyorlar. Ne oldu? Düğün şaşası yok oldu. O güzelim saltanat, periler yok oldu. Asıl olması gereken durum neyse ya da kabukları neyse ona göre şekil alıp kaldıramadılar bu yükü.
Neydi bu yük? Bir düğün yapmak için insanlar kınamasınlar, komşular ne derler utancına girmemek için çok ciddi masraflar oldu. Düğün sonrası bu masrafları ödemek gerekti. Borç altından kalkılamadı ve bir yuva dağıldı. Hani biz yuva kurmuştuk Allah rızası için? Evet, Allah rızası için yuva kurduk ama düğünlerimizi kapitalizmin ve şeytanın öngördüğü ölçülerde yaptığımız için anlayışımız değişti, mutluluk değerlerimiz değişti. Maddi olarak olaya baktığımız için sonumuz böyle oldu. Bugün İslam ve Müslümanlar dediğimiz zaman bir çatı altına düşünmemiz gerekirken İslam ve Müslümanlar dediğimizde bakıyoruz ki ayrı ayrı çatılarda yaşıyoruz. Bugünümüzün Müslümanları İslam'ın çatısının altında yaşamıyorlar. İnsanlar ne der kınamasına binaen heva ve heveslerine göre bir yaşam sürmekte, Allah'ın kınamasını, Allah'ın gazabını düşünmemektedirler. Ömürde bir keredir diyoruz, şeytan ne dediyse yapıyoruz. Zaten ömürde bir keredir değil. Allah ne derse bunu yaparım dediğimizde yuvamız yuva oluyor. Allah'ın hatırı âlidir, yücedir ve hiçbir hatırla değiştirilmez. Allah'ın kınamasından korkmayan insanlık, komşuların kınamasından korktuğu için hem rezil oluyor ve hem de Allah'ın kınamasına muhatap oluyor. Bugünkü düğünlerimizde aşırı lüks, aşırı israf bir araya gelir. İnsanlar en çekici elbiselerini giyerek düğün ortamına girer. Gözler birbirine bakar, şehvetler kabarır, göz zinalarının oluştuğu bir ortam oluşur. Haramın had safhada olduğu bir ortamda Allah'ın rızasını gel de gör. Ey anne ve baba! Oğlunu kızını evlendirdin diye bu kadar günahın altına girmeye gerek var mıydı? İnsanların işledikleri günahların hepsinin senin defterine yazıldığını hesaplıyor musun? Efendim komşular ne der? Ne derse dersin. Erciş diliyle Gresya'da ne derlerse desinler. Eğer Allah seni kınamayacaksa, Allah senden razı olacaksa, Allah'ın rızasını gözetleyeceksen o zaman hiçbir sıkıntı yoktur. Günümüzde anlayışımız o kadar çok değişmiş ki kendi gönlümüze, kendi rızamıza, kendi kabuğumuza göre yaşamıyoruz. Birilerini memnun etmek için hareket ediyoruz. Ayağımızı yorganımızdan fazla uzatıyoruz. Borç altına giriyoruz ve envai külfetin altında ezilip gidiyoruz. Hem kız tarafı hem erkek tarafı bir yuva kurmak için iki yuva yıkmış oluyorlar.
Düzenlerini dağıtıyorlar. Borçlar altına giriliyor. Krediyle para çekiliyor. Bir düğünü atlatmak için envai türlü zahmete giriliyor. Şimdi düşünelim değerli dostlar. Bir yuva kurmak için iki yuvayı yıkmak ne kadar mantıklı? O bu kınayacak diye Allah'ın kınamasına bulaşmak ne kadar mantıklı? İnsanlar Rabbinin rızasını, kendi kültürünü, kendi değerlerini bir kenara bırakıp şeytanın emrettiği bir ölçüde düğün, dernek yaparlarsa sonunda da hüsran olur. Bunu hepimiz görüyoruz. Bazen biz kendimiz kınıyoruz. Bazen komşularımız Allah rızası için mütevazi bir düğün yaptığında cenazeye mi gittik diye kınıyoruz. Hani biz Müslümandık. Tam tersi onu takdir etmemiz gerekir. Şaşalı lüks düğün yapanları da kınamamız gerekir. Allah'ın kınadığını kınayanlar Allah'ın rızasına ermiş olurlar. Eğer şeytanın kınadığını yapanlar da şeytanın rızasına ermiş olurlar. Durum gayet net. Herkes aklı başında. Düğünlerimizde, derneklerimizde, kültürümüzde, harcamalarımızda eğer Allah'ın rızasını gözetleyebilirsek yuvalarımız mutlu olur. Eğer şeytanın ve kapitalizmin tuzağına düşersek o yuvalar dağıldığında kimseyi kınamayalım, kendimizi kınayalım. Allah rızası için biraz daha elimizi başımızın altına koyalım. Kültürümüz nereye gidiyor? Dinimiz nereye gidiyor? Anlayışımız nereye gidiyor? Bunu bir bir tahlil edelim. Din düğünle bile elden gider. Gider mi? Gider. Düğün kültürümüz elden gidiyor. Komşuluk kültürümüz elden gidiyor. Yeme içme kültürümüz elden gidiyor. Yaşam standartlarımız elden gidiyor. Ondan sonra dine sarılıyoruz. Din zaten bunların hepsidir. Yaşamımız, değerlerimiz, komşularımız, akrabalarımız, sevdiklerimiz ve sevenlerimizle yaşadığımız Allah'ın rızasına uygun olan davranışlarımız dindir. Eğer bunlar da kültürel olarak birer birer elden gidiyorsa, yarın öbür gün din elden gittiğinde o zaman kendimizi kınamış oluruz. Rabbim anlayışımızı, basiretimizi geliştirsin. Harcamalarımızı, düğünlerimizi, israflarımızı bir kenara bıraksın. Bizi şerlerden, şerlerden muhafaza eylesin. Yine kendi kültürümüze göre eğlenebileceğimiz, dostlarımızı mutlu edebileceğimiz, davet edebileceğimiz, kucaklaşabileceğimiz, kültürümüze uygun düğünler yapmamızı bizlere nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve ebleğen nizam kelam.